Mermak CNC Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda vidalı mil ve vidalı mil somunları olmak üzere iki ürünümüzden bahsedeceğim. Öncelikle vidalı millerden bahsetmem gerekirse, vidalı miller standart 4 metre boyutlarında olup istendiği takdirde 1 ve 1'in katları şeklinde kesilmektedir. İkinci ürünümüz ise vidalı mil somunları. Vidalı mil somunları çeşitli ebatlarda Mermak CNC Market'inde satılmaktadır. Vidalı mili, vidalı mil somununa nasıl montaj yapacağımızı gösterelim. Öncelikle bu parçayı kesinlikle çıkarmıyoruz. Eğer çıkarırsak bilyalarımız dağılabilir. Şu şekilde ittirerek yavaşça vidalı milimizi takıyoruz. Daha sonra montajı tamamlanmasına yakın plastik parçamız düşecek. Ve bu sayede vidalı milimiz yerine oturacak. Bu ürünlerimizi Mermak CNC Market'inde perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde bulabilirsiniz. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Mermak CNC Market'e iyi günler diler.